Arkadaşlar, EggWars'un 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Karşımda tekrar Murat var. Hoş geldin Murat'cığım.
Hoş bulduk.
Yine dayayacağız, geçeceğiz. Hiçbir şansınız yok arkadaşlar.
Aynen öyle.
Normal oyumuzu verdik. Rakiplerde kit yok gibi. Kit olanı görüyor musun?
Bir tanesi evet sağ tarafımızda hemen.
Birisi var. Hı. Sağımızda mı?
Sol tarafta da. Hepsinde var lan.
Hepsinde mi var? Ben birisinde gördüm.
Hepsinde var.
Ha maşallah, ne biçim bir lobi denk. Neyse ya, bizim için de antrenman olur.
Tövbe. Ne kadar da takım var şuna bak aşure gibi.
Hepsi şanslı ama. Bizimle tanışma şansına sahipler.
Aynen öyle.
Herkese nasip olmaz. Her delikanlıya nasip olmaz bu iş.
Aynen öyle. Adam olmayabilin canım in.
Ege'yi kapatıyorsun sen herhalde.
Evet ben yaparım.
Tamam. Ben direkt sarıya yol yapayım mı?
Yapabilirsin.
Yaptım. Kırdım. Ama büyük ihtimal öleceğim. Herif bana bakmadan...
Biraz dayanırsan.
Yok, köşeye sıkıştım ya. Öldüm. Küçük bir ayarda. Sen mi gittin şimdi oraya? Murat? Herif tek başına gitti, halletti orayı da.
Efendim?
Hallettin orayı diyorum.
Evet.
Ben sesini duymadım bir ara.
<clears throat> Evet şey. Şey çıkarttım adını.
Mikrofon.
Kulakçıklarımı. Evet. Ben ortaya yol yapıyorum ha.
Tamam. Ben de geliyorum.
Hızlı yol riski. Tamam.
Küçük yol değil mi zaten?
Evet. 14 tane oldu bile ha. Burasında her zaman böyle bir maşallah var harbiden.
İkisi de level 2 olduğu için ona.
Evet.
Hiç kimse yok. Biz burayı fethettik arkadaşlar.
Benim aklıma kötü kötü planlar geliyor ama.
Bazı bari elmaslarını bana ver yani. Elmas. Elmas.
Aa, kötü kötü plan yapamıyorum. Egg'leri kırılmış zaten. Benim.
Ha, yollarını kapattım. Yollarını kapattım.
Lan ben oradan gelmem lazım. Aha, ikisini de öldürdüm.
Allah.
İşte bu.
Evet işte bu oldu.
İşte bu. İşte bu çok önemliydi.
Plana bak, plana bak, plana bak. Şuna bak, bordo bereli kafalı. <laughs>
Kafana kıstırdık herifleri.
Allah. Sol taraftan gitseler ölürlerdi.
Yani.
Solda yaşarlar da ama ben kapattım arkadaşlar yani yallah. Gel geri gidelim.
Tamam.
Kaç tane elmasın var?
24.
Oho.
28 oldu. Bu tur da rahat bizim gibi ama.
Benim 33 tane elmam var. Elmam ha, aynı elma. Elmas demek isterim.
Bir şey kaldı. Mor kaldı. Yani mor da erkek rengi olmadığı için rahat. Alırız.
Sebebe bak.
Oo, bende bir stek şey varmış.
Hı.
Altın.
Vay be. Bir topladım.
Bir obsidyen yapılır bunun hayrına.
Olur.
Böyle kabak gibi açıkken birisi geliyormuş düşünsene.
Olabilir.
Olmadı ama. Ne yapacağım?
Ne hatırlanıyor ki şimdi, hayırdır ne oluyor?
Tamam.
Düşün bir <clears throat> EggWars'ta şey var. Adı ne? Netherite set var.
Oyun oynanmaz ya.
Harbiden.
Bir de overpowered geliyormuş.
O zaman oyunu sil bence en iyisi.
Ulan adama bir elmas aldırtmadın be.
Ben bunu yaptıracağım.
Yazıklar olsun be.
Tamam lan, al lan lan al lan.
Oh, paralara bu önemli. Eyvallah. Darısı başına.
Lan bir elmas vermedin bize.
La bir git ya.
<laughs> 4, 3, 2 tane lazım. Bir tane.
Ah.
Bir tane. Tamam.
Bir 25 tane olamadı ha, kafayı yiyeceğim ben burada.
25 tane biriktirmedim ki ben.
Yok ben biriktiremedim diyorum.
Ha.
Şükür ya Rabbi.
Her şeyin bir zamanı varmış. Nasip değilmiş. Az önce daha erken bitirmek.
Açık mavi bitti. Onu boş ver, onu sona bırakalım.
Hadi gidelim.
Bir sakin lan, bırak bir oh yapayım lan burada.
Oho, sen okçuluk mu oynuyorsun? <laughs>
Biraz. Biraz, biraz, biraz.
Birisi öldü oradan ha. Setsiz.
Gebersin gitsin.
Bu fırsatı kaçırmayalım bence.
Tamam hadi basalım yallah.
Allahu Ekber.
Altın elmam yok, kalalım.
Şu an aynı kız gibisin.
Hayırdır oğlum bana.
Afidik, afidik püfidik şeyler yüzünden burada bekliyoruz ya.
Afidik püfidikmiş anasını satayım. Bunlar büyük konu evladım. İşte.
Vay be.
Konuşma çok. Tamam basabilirsin.
Ben gittim bile. Ben oradayım bile.
Ölecek oğlum ölecek.
Topunuz gelin.
Ana. Tek onlar kaldı lan fark
Aa, herifte Moğol zırhı var. Herifi bir itmişim. Hayatımda unutmaz.
Moğol zırhı mı?
Yok yani böyle kaskı varmış gibi gözüküyor da. Hadi bakayım. Görüşürüz dayı. Bir canı falan var ha.
Diğeri burada ha. Adamın arkasındayım.
Nerede?
At. Yürü git arkadaş.
Etrafımı ben kapattım. Bu eksikti. Tamam. Hadi bakalım eğlenme vakti.
Eğlenme vakti. Lan dövülmüyor lan bu.
Elle öldüreceğim. Elle öldür.
Ola. <laughs>
Aa, öldüremedim.
Öldüremedin mi?
Kase attım.
Ben mi öldürdüm?
Evet.
Ana hiç farkında değilim.
Aa, o da orada. Ben yoruldum hayat.
Yazık ya. Bir öldürmeyelim.
Oklayarak öldürsene. Oklayarak öldürsene. Gel diyor bak. Gel gel diye hareket yapıyor. Bizanslı giymiş. <laughs> Ha, ne oldu lan?
Ben ondan kadar oklayacağım lan, bir öl artık.
Olmadı mı paşam? Hadi bakayım. Görüşürüz.
<laughs> Ben aldım.
Sen mi öldürdün lan? Yo, Fenerli tarafından öldürdü yazıyor.
Aa, ben okla gebertmedim mi lan bunu?
Oyun başka bir şeydi ya. Neyse ikinci tura geldik.
Boş ver. Aa, hiç sevmiyorum ben burayı ya.
Buraya da kazanırız ya, boş ver. Kazanmıyoruz mu zaten?
Ya kazanıyoruz da.
Bu turu rushlayalım. 10 dakika olmuş çünkü video.
Oldu mu lan 10 dakika?
Hı.
Tamam yaparız. Ne çok topladın arkadaş.
Ne yapacaksın aga?
Zengin mi oldun lan? Gel bölüşek.
Gittim ben ortaya. Hadi rushlıyoruz.
Ben de hemen arkamdan geliyorum.
Açık mavi gitmiş. Mor diye bir şey yok. Sarı var. Sarıya gidelim. Sarının biri ortada. Ben onun yanından sıyrılarak base'lerine gideceğim.
Sen onları kır, ben bunu saldıracağım.
Kıramayacağım büyük ihtimalle. Adam beni fark etmedi çünkü kör topal. Kılıç bile yok adamda. Herifin adı Nahu.
Aa, adam burayı kapattı lan, komple kapattı, kazmam yok.
Adam
Bunu kapatma arkadaş.
benim savaştığım kişinin adı Nahu.
Selamun aleyküm. Şimdi yürü git.
Nahu'ya gitti.
Nahu. Sokaçu.
Ha.
Soka. Oğlum bak düşünüyorum, sokaçu. Tövbe estağfurullah.
Yardım.
Sokacağım gibi anladı.
Aferin adamsın sen be.
Ben öldüm ama onları da öldürdüm be.
İntikamını aldım be.
Oh. İşte bu.
Ek de gitti. Sadece açık mavi kaldı.
Açık mavi biraz tehlikeli he.
O da tek kişi. Ama tek kişi.
Ha, tek kişi angut şerefsiz. Bak mükemmel oynadı ya bu turu. Ben bu turu çok beğendim.
Ben de bu turu çok beğendim. İstediğimiz gibi kısa kesmeye başardık.
Aynen öyle.
Açık maviyle dövüşeceğim. Açık mavi.
Onun yumurtası kapalı mı lan? Açık mavide.
Açık mavinin yumurtası yok. Öldürdüm açık maviyi.
Ha yok mu? Ha, öldü.
Tek kırmızı kaldı.
O Nerede o?
O adının da nerede olduğunu biliyorum, kendi base'inde.
Kendi tamam.
Elmas generasyonun üstünde. Şu anda kaçmaya başladı. Ortaya doğru kaçıyor. Onun sonu oldu. Bak burada burada burada, öbür tarafta.
Hah.
Kaçırma onu. Bitti bu iş.
De.
Bu kadar hızlı alınır tur. Arkadaşlar 2 dakika 42 saniye sürdü.
Mükemmel bir tur.
Yani rushlayalım dedik, rushladık işte.
Beğendim.
Adamlara şans mans tanımadık.
Aynen öyle.
Murat'cığım neredesin? Seninle buluşalım be. Öyle de videoyu bitirelim. Beni takip et.
Ah buradayım.
Şuraya köşeye gel bir sen gel. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Biraz daha kısa video oldu öbürlerine kıyasla ama yine de iki turumuzu kazandık mı? Sana soruyorum şu anda. Kazanmadık demek ki. Videoyu like atıp beğenmeyi unutmayın. Murat abiniz yoksa geceleri uyuyamıyor.
Aynen öyle.
<laughs> Hadi görüşürüz. Taklaya gelmeyin ha, dikkat edin.
Aynen görüşürüz. Tövbe estağfurullah.